Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Öncelikle hepinizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak isterim. Ee, bugünkü videomu birazcık kısa tutmak zorunda kalacağım çünkü yaz okulunun vizeleri başladı. İşte bir yandan final ödevleri falan var, onlarla uğraştığım için videoyu çekemedim bugüne kadar. Hatta bugün çekip bugün paylaşmaya çalışacağım bu videoyu. Ee, bu videoda teyze mahsullerini toplamaya başlamış. Bu videoda ilk videoda bahsettiğim Erasmus, kendi arasında Erasmus ve Erasmus Plus olarak ikiye ayrılır demiştik. Hep şu ana kadar hep Erasmus'tan bahsettik. Bugün size ufaktan bir Erasmus Plus'a değinmek istiyorum. Erasmus Plus nedir? Nasıl yapılır gibisinden konuya değinmek istiyorum. Erasmus Plus ise E V S ve Youth Exchange yani gençlik projeleri olmak üzere ikiye ayrılır. Gençlik projeleri iki üç günlükten bir aya kadar olabilecekken diğer dediğimiz E V S projeleri ise bir aydan yaklaşık on iki aya kadar yapılan projelerdir. Bu projelerin hepsi volunteer yani gönüllülük proje adı altında yapılan projelerdir. Tabii bu projelerde normal üniversitenin hibesi gibi devlet katkısı size verilebilecek bir burs bütçesi yok. Fakat yine de siz yurt dışına çıkmak istiyorsanız ve belli bir miktarda bütçeniz var ise bunlar tabii ki de size yine böyle en azından kalacak yer, yemeklerinizi ve uçak masraflarınızı genel olarak böyle üç yüz elli euro, üç yüz euro, iki yüz elli euro bazında bant aralığında size destekte bulunabilecek projeler. Bu projeler küçük ülkeden Bulgaristan, Macaristan, Makedonya gibi ülkelerden İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkelere de yapılabilen projelerdir. Bu projelerde sizden çocuklara bakmanızı, ilkokul çocuklarına ders vermenizi ya da bahçıvanlık yapmak gibi işler olabilir. Veya gençlik projeleri ise bu aslında bir nevi Erasmus gibi belirli bir grup şeklinde zaten yine gideceksiniz. Zaten projelerin kendi konuları, bütçeleri olacak, hangi ülkede olacak, hangi ilçede olacak, iş mi olacak yoksa size verilebilecek seminerler mi olacak? Bunların hepsi belli bir çerçevede toplanmış. Zaten buna göre sizden başvuru yapmanız isteniyor. Yani bir nevi kendi ilginizi çeken konulara başvuracaksınız. Zaten bununla ilgili internette bir sürü örnek var. İlerleyen videolarda size bu projeleri, uzun ya da kısa projeler nasıl bulunur, hangi şartlar gerekiyor, ne istiyorlar, hangi dil istiyorlar ya da İngilizce istiyorlar, hangi seviyede İngilizce istiyorlar, bunları tek tek belirtiyorlar. Bunları ben de size göstermeye çalışacağım. Ondan sonra ise genellikle sizden bir C V ve motivasyon mektubu istiyorlar. Bu C V ise genelde Europass üzerinden yapılan C V'ler. Yani aslında sizden İngilizce bir C V isteyecekler tabii ki de. Duruma göre farklı diller de olabilir. Onun dışında da asıl önem verdikleri nokta ise motivasyon mektubu olacaktır. Motivasyon mektubunda ise sizden Siz neden bu projeyi seçtiniz? Bu projeye neden gelmek istiyorsunuz? Gelince bize ne katabileceksiniz? Ve en önemli soruları, bu projeye geldiniz, bize bir şeyler kattınız veya kendinize bir şeyler kattınız. Ülkenize döndükten sonra burada öğrendiklerinizi hayatınıza nasıl entegre edeceksiniz? Bunu hayatınıza nasıl uygulayacaksınız? Size aslında bekledikleri mektup bu. Yani aslında oraya gezmeye değil de hani kendinize bir şey katabilecek insanlar olmanızı öngörmek istiyorlar. Bununla ilgili nasıl hazırlanır, C V nasıl hazırlanır, motivasyon mektubu nasıl hazırlanır tarzı videolar ilerleyen videolarda göz atabiliriz. Bugün ise sadece C, C plus plus diyecektim. Kafa gitti iyice yazılıma. Bugün ise Erasmus Plus'a giriş yapmış olduk. Hani genel bir bilgi vermek istedim. İlerleyen zamanlarda daha boş vakitim olduğu zaman daha çok bilgilendirmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Around my room, my world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.